Arkadaşlar selamlar, şu an iş yerindeyim. Şöyle bir ürünüm vardı. Ben bunu Zara'dan almıştım. Eminönü'nde gezerken arkadaşım birisi sigarasını dokundurmuş. Şurada bir sigara yanığı oluşmuştu. Ondan bu yana giymiyordum. Nişantaşı'nda bir yer buldum. Sigara bu yanıkların tamirini yapıyormuş. Şimdi oraya götüreceğim. Videoyu da sizlerle paylaşacağım memnun kalırsam. Osman Bey metrosundan indikten sonra Rumeli Caddesi'nde burası. Terzi Tyler. Yer burası. Ustamız burada.
Merhabalar.
Arkadaşlar sigara yanığı yapılmış. Şöyle gösterelim ve arkadaşlar beni çekiyor. Eline koluna sağlık. Yani bakın yer burası. Sigara yanı, bilmem ne yanı, ütü yanı vesaire yanı, yer burası. Arkadaşlar Okan benim kabanı yapmanı yaptı. Şimdi size sesleniyor.
Yaparız dedik, yaptık ve bitirdik. Hani öyle yaparız deyip de maymun etmedik yani, kabanı bitirdik. Her zaman neyiniz olursa yaparız ama Emre abi gibi çok aramayacağınız. Hallederiz.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Birebir orijinal.
Teşekkürler.